Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bu videomda arkadaşlar sizlere Windows'umuza arka plan değiştirmeyi ve Windows'umuza arka planları nereden alacağımızı göstereceğim ücretsiz bir şekilde. İlk önce arkadaşlar Windows'umuza arka planını değiştirmek istiyorsak buradan mouse'umuza sağ tıklayıp kişiselleştir bölümüne geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Windows'un kendi temaları, üstteki de kaydedilen tema. Size arkadaşlar zaten E, linki vereceğim arkadaşlar açıklama kısmında, oradan indirebilirsiniz site, sitenin linkini. Şimdi arkadaşlar sitemiz bu. Gördüğünüz gibi H D duvar kağıtları var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, atıyorum bunlardan birisini beğendiniz. Mesela ikinci sayfası da var. Gidelim. Mesela arkadaşlar şunu beğendiniz diyelim. Bunu indirmek istiyorsanız arkadaşlar resmin üstüne gelip buradan duvar kağıdını indire tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten sol altta inecek gördüğünüz üzere. Ondan sonra arkadaşlar bunu nasıl arka plan yapacağınızı da göstereceğim. Bu resme tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bunu mouse'umuza sağ tık yapıp buradan masaüstü arka plan olarak ayarla dediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar masaüstümüze arka planı direkt bu oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.